Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber OpenBlox projesini inceleyeceğiz arkadaşlar. OpenBlox projesi bir NFT gamification projesi ve Ethereum ağı altında hizmet veren bir proje arkadaşlar. Gerçekten güzel gelecek vaat eden ve şu anda aslında çeşitli noktalarda pre-sale aşamasında olan bir NFT projesi. Bayağı detaylı bir inceleme yapacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Oyunu göstermeye, anlatmaya çalışacağım sizlere. Bunun yanında Genesis diye bir bölüm var arkadaşlar. Oyunda bu NFT'ye sahip olduğunuz zaman çok büyük avantajlar kazanıyorsunuz. Bunun bir whitelist'i var. Bu whitelist bilgilerini sizlere vereceğim. Zaman kaybetmeden isterseniz videoya geçelim. Şimdi sitelerine girdiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde bir site başlıyor önümüzde. Bir marketplace yakın zamanda açılacağından bahsediliyor. Daha sonrasında da 3 farklı oyunları olacağı söyleniyor arkadaşlar. Şurada oyunları sizlerle beraber bakacağız. Aynı NFT'lerle 3 farklı oyunu da oynayabileceğimizin bilgisi veriliyor site üzerinde bize. Burada arkadaşlar NFT Marketplace açıldıktan sonra olacak blocks tiplerini burada görebiliyoruz. Aynı zamanda OpenSea üzerinden de göstereceğim sizlere, bir sürü karakterleri var. Bu karakterlerin yanında dediğim gibi yine bir Genesis özelliği mevcut. Bunun da bir whitelist'i mevcut. Onun bilgilerini sizlere vermeye çalışacağım. Burada medya partnerlerinden bahsedilmiş arkadaşlar. Burada da kendi partnerlerinden ve backerlarından bahsedilmiş. Bu şekilde siteyi tamamlamış oluyoruz. İsterseniz arkadaşlar öncelikle oyunla ilgili nasıl bir oyun olacağıyla alakalı bir görsel var. Onu sizlere göstereyim. Daha sonrasında incelememize devam edelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki boxlar bizim tamamen karakterlerimiz olmuş oluyor ve daha sonrasında bunlarla çeşitli fight'lara girebiliyoruz. Burada tabii ki bir demo söz konusu. Battle screen'i bu şekilde olacakmış oyunun. Daha sonrasında burası tabii ki sadece savaştan ibaret değil. Bunları geliştirebileceğiz arkadaşlar. Bunun yanında breeding dediğimiz işte çiftleştirip daha fazla NFT elde edebileceğiz. Bunun gibi durumlar söz konusu. Bunların tabii ki oyun gerçekleştikçe, yani daha doğrusu release oldukça, meydana geldikçe daha çok detayları sizlere aktarıyor olacağız. Bu şekilde bir oynayış durumu söz konusu. Bunun yanında arkadaşlar hemen hızlıca şu bilgiyi vereyim sizlere. Bloxverse'de Genesis Block 5 gün sonra mint edilecekmiş arkadaşlar. Ve bir whitelist söz konusu. Whitelist'te 13 ile 13.30 arasında whitelist'e katılanlara ön alım fırsatı vereceklermiş. Daha sonrasında da bütün halka açık olacak şekilde arkadaşlar bu Genesis satılmaya başlayacakmış. Genesis'in faydaları neler olacakmış, onun bilgilerini sizlere vereyim. Şurada bakınız arkadaşlar yazıyor. Toplamda 7998 adet Genesis olacakmış. Ve bu Genesis 6 sınıf için, her sınıf için 1333 tane olacak şekilde üretilmiş arkadaşlar. Bunlar da %100 safkan olacaklarmış oyun içerisinde. Bununla birlikte sizlere %20'lik bir breeding fee dediğimiz işte çiftleştirme bonusu verecekmiş arkadaşlar Genesis sahibi olduğunuz zaman. Bir veya birden fazla Genesis sahibi olabilecekmişsiniz. Burada da bakınız arkadaşlar aile yapıları mevcut. İşte dişiler burada, erkekler burada. Burada Genesis safkan olduğu için burada rewardlar mevcut arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi çeşitli oyun içerisindeki aktivitelerle, rewardlarla karşılaşabiliyoruz Genesis elde ettiğimiz zaman. Aslında anlatması basit bir oyun değil. Oynandıkça öğrenebilecek bir oyun. Kart oyunları biliyorsunuz ki arkadaşlar çok çok detaylı oluyor. Bununla birlikte tabii ki oynadıkça işin içine girmiş oluyoruz. Ama dediğim gibi Genesis tarafında bir whitelist mevcut. Bu whitelist'te de çeşitli katılma yolları var. Onları da şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi burada 12 Mart'ta arkadaşlar UTC 13'te mint edilecekmiş bunlar. Bunun bilgisini sizlere verelim. Burada da Whitelist Spot Treasure Hunters diyor. Burada işte 400 kişiyi random olarak seçeceklermiş arkadaşlar. Amalara katılanlar vesaireler. 150 kişiyi Discord katılımcılarından, aktif olanlarından seçeceklermiş. Burada çeşitli bilgiler de söz konusu. Burada da tabii ki Second Mint Date 12 Mart olarak verilmiş. Bunun da bilgisini sizlere verelim. Burada linkleri sizlere paylaşacağım. Whitelist'e katılmak için 2 günü kalmış arkadaşlar bu whitelist'in mesela. Şurada çeşitli görevler veriyor size. Bunları yapabiliyorsunuz. Bu Twitch için açılmış bir whitelist arkadaşlar. Şurada yine Twitter üzerinden ve soru cevap şeklinde açılmış bir whitelistleri var. Bu whitelist'e de katılabiliyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar şurada da yine farklı bir tweet etkinliğiyle yapılmış bir whitelist var. Bunlara çeşitli katılımlar mevcut. Mesela yüklü katılımlar olduğunu görebiliyoruz şurada. Evet, en çok da şu Twitch üzerinden olan whitelist'e şansımız olabilir. Çünkü entry sayısı daha az. Twitch whitelist'ine katılırsak daha faydalı bir şekilde yararlanabiliriz. Whitelist hakkını daha efektif bir şekilde kullanabiliriz. Bu şekilde sitelerinden bahsetmiştik arkadaşlar. Oynayışıyla alakalı olarak sizlere bilgiler vermiştik. Marketplace'leri arkadaşlar, şimdi Explore More dediğimiz zaman daha fazla çeşitler görebileceğiz OpenSea üzerinde. Şurada arkadaşlar 747 farklı NFT'leri varmış ve bunların 305'i sahipliymiş. Taban fiyatı da yarım Ethereum, hatta 0.6 Ethereum olduğu söyleniyor burada. Görmüş olduğunuz üzere. Burada arkadaşlar çeşitli fiyatlarla satılan blocks'lar var. Şöyle göstermiş olayım sizlere. Bunları satın aldıktan sonra oyun çıktığı anda arkadaşlar oyunu oynayabilecek duruma gelebiliyorsunuz. Bunun yanında arkadaşlar sizlere hemen web sitesinden kısaca bahsetmiştik. Twitter'larına bir gidelim. Twitter'larında 55K takipçileri olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada da yine bir whitelist haberi var. Pinli mesajın ardından arkadaşlar katılabilirsiniz sizler de. Bunu da tekrardan söylemiş olalım sizlere. Burada da Ask Me Anything açılacağından bahsediliyor. Bu Ask Me Anything'lere katılabilirsiniz. Oyun ilginizi çektiyse eğer katılmak istiyorsanız oyuna. Bu şekilde bir Twitter hesapları mevcut. Ask Me Anything yapıyorlar. Daha sonrasında Discord kanallarına sizlere katılmak isterseniz bir link vereceğim arkadaşlar. Şu anda 4.3K çevrim içileri var Discord üzerinde. Discord kullanıyorsanız eğer katılmanızı öneriyorum arkadaşlar. Aşağıya size Discord'a katılmanız için de link bırakacağım, özel link. Daha sonrasında Telegram'larına kısaca bir bakalım. Telegram'larında arkadaşlar 3400 üye ve 29K'ya yakın bir member. 3400 daha doğrusu online görebiliyoruz. Bunun bilgisini de vermiş olalım sizlere. Kısaca bir white paper'larına bakalım arkadaşlar. Daha sonrasında YouTube kanallarına da gideceğiz sizlerle beraber. Zaten YouTube kanalları üzerinde sizlere göstermiştik Battle Screen'i. Bunun yanında arkadaşlar şu anda canlı olarak Ask Me Anything yapıyorlar. Bu Ask Me Anything'lere tabii ki katılabilirsiniz sizler de. Güzel bir ekip olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında burada kısaca bir tanıtım yapmış. Oyunun vizyonundan bahsetmiş. Genel olarak anlatmıştım sizlere zaten. NFT ve GameFi üzerine kurulmuş bir oyun olduğunu ve Arbitrum üzerine kurulduğunu söylüyor. Bununla birlikte arkadaşlar oyunlarla alakalı olarak burada Roblox bölümü var. Roblox'un az önce sizlere gösterdiğim işte Battle Screen bölümü var arkadaşlar. Burada çeşitli skill'lerle birlikte çeşitli savaşlar yapabiliyorsunuz. Boss battle'ları varmış arkadaşlar. Az önce sizlere göstermiş olduğum video. Action Blocks diye bir bölüm varmış.
Burada daha çok işte arkadaş edinip arkadaşlarla birlikte işte çeşitli klanlar kurup daha sonrasında birbiriyle savaşma üzerine bir oyun kurma gibi. Landbox'ta arkadaşlar farming üzerine kurulu bir bölüm. Burada da büyük ihtimalle breeding gibi şeyler yapılacak. Bu şekilde 3 farklı oyun, dediğim gibi bir NFT ile 3 farklı oyunlarını oynayabiliyorsunuz sitenin. Daha sonrasında Linktree'sinde bakmadığımız bir bölüm var mı diye bir bakıyorum. Hemen bir white paper'larına göz atalım arkadaşlar. White paper'larına gelmişti zaten yine az önce. Burada da ekosistem bölümü var arkadaşlar. Ekosistem üzerinde karakterler gözüküyor burada. Techno, Flower, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane farklı karakter görebiliyoruz. Burada tabii ki arkadaşlar bu karakterin çeşitli altyapılarda özellikleri de mevcut. Bunları da görebiliyoruz. Fish varmış mesela. İlgimi çekti Fish'in ismi. Şu şekilde karakterler mevcut. Breeding bölümü var. Breeding'de genetik bölümü var arkadaşlar. Burada her blocks'un 6 tane parçası varmış. Onları görebiliyoruz. Kafa bölümü, body bölümü, leg bölümü. Bunlar az önce sizlere bahsetmiş olduğum şu Genesis bölümü. Burada bir safkan üretmenize sebebiyet veriyor. Bunun bilgisini sizlere verelim. Çeşitli bonuslar vermiş oluyor sizlere. Daha sonrasında dominans resesif genler varmış. Baskın çekinik genler var burada. Minor resesif oranları vesaireleri var. Burada şeyler varmış arkadaşlar. Legendary işte çeşitli noktalarda büyük çoğunluğu işte standart olmak üzere çeşitli noktalarda özelleşen durumlar mevcutmuş. Genesis'ten burada yine bahsetmiş. Bunun bilgisini sizlere vermiştik zaten. Bunun bir whitelist olacağını söylemiştik. Daha sonrasında Marketplace bölümü var arkadaşlar. Marketplace'i açıldıktan sonra OpenBlox üzerinden alım satım yapılabileceğini gösterebiliyoruz burada. Token bölümü var. Token Utility bölümleri var arkadaşlar. Burada bir kendi tokenları OBX olacakmış. Bunlar governance, breeding, staking üzerine kullanılacakmış. Tabii ki token olmadan biliyorsunuz arkadaşlar kendi başına NFT çok bir anlam ifade etmiyor. Burada yatırımcılar breeding yapabilecekmiş. Yani bu çiftleştirme manasına geliyor NFT'lerinizi. Burada staking yapabilecekmiş. Çeşitli decentralized exchange'lerde ve normal standart borsalarda yer alacakmış. Ve burada bir presale NFT'ler söz konusu olacakmış. Bunlardan bahsediliyor.
Token Supply bölümü mevcut burada. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, çeşitli pasta grafiğiyle gösterilmiş, ekosisteme %44'ü vesairesi bırakılmış deniyor. Bu tabii ki play to earn bir sistem olduğu için ekosisteme bırakılması çok yerli olmuş oluyor burada. Çünkü oynadıkça token kazanmış olacaksınız. Bununla birlikte aylık olarak dağılım şekli burada verilmiş. Gerçekten çok detaylı. Yani burayı gelip yüklü miktarda alım yapacaksanız kesinlikle incelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Detaylar RGL token ile alakalı olarak yakın zamanda gelecekmiş. Burada da bu şekilde whitelist'i bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi Medium tarafında yazıları mevcut. White paper'larını inceledik, OpenSea Collection'ları inceledik. Yani üstünde durmadığımız bir bölüm kalmadı diye düşünüyorum. Son olarak bu Medium tarafında da yine bir gün önce yayınlanmış bölümler var. İkinci işte whitelist özelliğiyle alakalı bir bölüm var burada. Genesis kazanmak için bunun bilgisi tekrardan veriliyor. Böyle bir bölüm var arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu OpenBlox Link Tree üzerinden bütün her şeylerine ulaşabiliyorsunuz adamların. Siz de tabii ki kendi incelemelerinizi yaptıktan sonra yatırımlarınızı gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu şekilde gerçekten keyifli bir proje. Oyun oynamayı eğer seviyorsanız bir NFT ile birlikte dediğim gibi 3 farklı oyunu oynayabiliyorsunuz. Bununla birlikte de tabii ki pasif gelir elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun bilgisini sizlere vermiş olalım. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.